Yardım edeyim mi? Asi? Ağlama. Ne oldu?
Annem çok üzerime geliyor Demir. Sürekli seni suçluyor. Artık Defne ile Gonca da onun dediklerinden etkilenmeye başladılar.
Yanlış ifade verdik. Şimdi bedelini ödüyoruz. Ama bunların hepsini atlatacağız biliyorsun. İleride hatırlayıp gülümseyeceğiz. Senin bana güvenmen yeter de artar bile Asi. Başka bir şey istemem.
Sana destek olmam gerekirken şu halime bak. Sen beni teselli ediyorsun.
Benim için en zoru ne biliyor musun? Seni görememek, ellerine dokunamamak.
Bir daha görüşemeyecekmişiz gibi konuşma.
Baban yasak koydu, ne yapabilirim?
O zaman gizli buluşmaya devam edeceğiz.
Demek her şeyi göze alıyorsun.
Her şeyi.
Tamam, artık ağlama. Polis incelemelerini yarın öbür gün bitirir. Bu kara bulutlar gider üzerimizden. Sonra düğünümüzü planlamaya gelir sıra. Bak, gökyüzü şimdiden açık. Pırıl pırıl. Yıldız dolu.
Küçükken babama yıldızları sormuştum. Ayın ışık olup düşmüş parçalarıdır demişti.
İnanmış mıydın?
Evet.
Bana sorarsan hayat pırıltıları onlar.
Birden her şey yoluna girecekmiş gibi hissetmeye başladım.
Dilek tutacak mısın?
Dileğim yanımda.
Hayatımın bundan sonraki her dakikasını senin yanında yıldızları seyrederek geçirebilirim. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Bu büyüyü kimse bozamaz.
Söz mü?
Bu sözü çoktan verdim. Biliyorsun. Şu an başka yerlerdesin. Bazen böyle uzaklaşıveriyorsun.
Kerim de böyle söylüyor. Yani bundan yakınan tek sen değilsin. Dedenin öldüğü geceyi onunla paylaşmadım diye bana çok tepki gösterdi. Haksız da sayılmaz.
Aslında ondan saklamana gerek yoktu ki. Neden anlatmadın?
Anlatsam ne değişecekti? Sadece onu endişelendirmiş olurdum.
Bence insan sevdikleriyle iyi kötü her şeyi paylaşmalı.
Ben böyle yetişmedim Asi. Sorunlarımı başkalarını üzmeden kendi başıma halletmeye alıştım. Etrafımdakileri kollayıp korumayı vazife ediniyorum. Sanki benim kimseye ihtiyacım olmamalı. Kale gibi olmalıyım. Bana güvenmeliler. Sırtlarını rahatça yaslayabilmeliler. Hayatta birilerine güvenmek o kadar önemli ki. Bana her zaman güvenecek misin?
Her zaman. Sormana bile gerek yok. Kalkalım mı artık? Birazdan gün ağaracak. İşçiler tarlaya gidecek. Yanlarında olmam lazım.
Gitmek istemiyorsun aslında.
Hı hı.
Ben de öyle.
Yarın görüşebilmek için şimdiden plan yapmalıyız.
Bakalım en iyi planı kim bulacak? Bu halin o kadar hoşuma gidiyor ki. Yanımda olmak için çırpınman. Her zaman böyle olacak mısın?